yaşantımız tamamen doğal. Burada geçiyor. Ee, elektrik yok, su yok. Bir 100 wattlık enerji panelimiz var. ondan telefon şarjı ve aydınlatmayı sağlıyoruz. Buzdolabı çalışmıyor elektrikten dolayı. Çamaşır makinesi da yok. Çamaşırlarımızı tulumbada yıkıyoruz. Ee, Yiyecek içecek ihtiyacını buzdolabı çalışmadığı için günlük yiyecekleri tüketiyor. Zaten bahçemiz olduğu için bahçeden e, kışlık yiyecekler de hazırlıyoruz. Bir sıkıntı olmuyor. Genelde zorunlu ihtiyaçlarımızı takaslarla getirtiyoruz. Onun dışında şehirden uzak doğayla iç içe... E, mutluyuz, huzurluyuz, hiçbir sıkıntı da duymuyoruz. Bazılarına zor gelebilir bu yaşam ama inanın çok Sabahleyin kalkıyoruz, işte eşim çay demliyor, kahvaltı yapıyor, dışarıda kuzunu var onu yakıp çayı demliyor. Kahvaltımızı yaptıktan sonra bahçeye geçiyoruz. Toplanacakları topluyoruz, sulanacakları suluyoruz. Kuruları kurutuyoruz, işte fasulye kurutuyoruz, patlıcan, biber kurutuyoruz. Çamaşırı kendi elimizde yıkıyoruz, ben yıkıyorum, eşim duruluyor. Bulaşığı da aynen ben yıkıyorum, eşim duruluyor. Düğme inen bir şey yok. Yani sadece bahçe doğal değil, biz kendimiz de doğalız. Her şeyi elimizle, hani gücümüzle yaptığımız için ikimiz yapıyoruz. Her şeyi paylaşıyoruz. Biz geçimimizi takaslarla sağlıyoruz. O yüzden de güncel fiyatlardan haberimiz yok. Burada hani yaşadın Dışarıdan bir şey almana gerek yok çünkü kendi ürettiğin doğal e, sebzeler meyveler var. O yüzden onları tüketiyoruz şimdi. <laughs>